Evet. Arkadaşlar şöyle dönelim, nerede olduğumuzu kamuoyu da görsün. Evet.
Bakın biraz geri çıkalım abi. Beraber çalışalım. Biraz geri çıkalım, beraber çalışalım. Çok
Evet.
Kameralar biraz daha bir dakika. Özlem Hanım. Hanımlardan da Özlem Hanım. Özlem Hanım. Özlem Hanım.
Evet.
Abi geri gelmeniz lazım. Şu an görüntüye giriyorsunuz.
De- değerli arkadaşlar, hepinizi Zafer Partisi adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ülkemizin ne kadar ağır bir ekonomik krizden geçtiğini hepimiz her gün, her saat, her dakika yaşıyoruz. Mutfakta ağır bir kriz var. İnsanlar aç. Süpermarketlerde malların üstüne zincir vuruluyor, kilit vuruluyor. İnsanlar pazarlarda, pazar sonrasında yerde kalan gıdaları topluyorlar, meyveleri, sebzeleri topluyorlar. Onlarla karınlarını doyurmaya çalışıyorlar. Hal bu iken Suriyeli sığınmacıların sadece kayıtlı olanları için Türk milleti şu ana kadar iki bin yirmi sonuna kadar daha doğrusu seksen milyar dolar para harcadı. Ve harcamaya da devam ediyor. Türk askeri Suriye'de canını veriyor. Türk milleti misafirperverdir. Ama yeter artık. Herkes artık kendi vatanına dönmeli diyor. Ve bunlar olurken ülke bu ekonomik krizin içinde kıvranırken Esenler Belediyesi Suriyelileri eğlendirmek için bir Arap sanatçıyı, İsveç asıllı, İsveç vatandaşı, Lübnan asıllı, Müslüman Kardeşler Örgütü'yle içli dışlı Türkiye'ye getirip şölen düzenliyor.
Bu kabul edilebilir değildir. Yedirdiniz, içirdiniz, baktınız. Şimdi sıra Türk askeri orada hayatını yitirirken onları eğlendirmeye mi geldi? Biz Zafer Partisi olarak bundan önce olduğu gibi, bundan sonra da Türk halkına karşı yapılan bu büyük haksızlığı her vesileyle büyük bir kararlılıkla protesto edeceğiz. Biz Suriyelilerin düşmanı değiliz. Allah kimsenin başına, Suriyelilerin başına gelen türden bir felaket vermesin. Ancak biz Türk milletinin kaynaklarının heba edilmesini de istemiyoruz. Suriye'de savaş bitti, artık geri dönme vakti gelmiştir. Ve biz Türk halkına söz veriyoruz. Hem Türk halkının kaynaklarını heba edenlerden bu şekilde hesap soracağız. Hem de bir sene içerisinde tarihin en büyük geriye göç hareketiyle bütün Suriyelileri vatanlarına geri yollayacağız. Sorularınız varsa onları da cevaplandırmaya hazırım.
Maher Zain'in Esenler Belediyesi Suriyeli sığınmacılara konser verdi diye bir ifade kullandı. Peki bu konseri sadece Suriyeli sığınmacılara verdiğine dair bir belge var mı?
Evet.
Bu belgeyi de kamuoyuna açıklar mısınız?
Durum çok açık. Eğer bir Türklere yönelik bir konser olsaydı onun için yurt dışından bir Türk getirilmez, Türkiye'den bir Türk sanatçıyla bu iş yapılırdı. Bir. İki, bu kişinin bağlantılarını şimdi toplumun önünde herkesle paylaşmayalım. Hangi sivil toplum örgütlerinin Suriye'deki illegal bağlantılara sahip olduğu, onların üzerinden ne tür bağlantılar kurulduğu, çok mahcup olursunuz. Daha fazla zorlamayın bunu.
Peki Maher Zain konsere geldiğinde
Ha baş, başka getirenler de olmuş. Onları da yeni öğrendik. Nasıl Esenler Belediyesi'ni protesto ediyorsak daha önce getirenleri de aynı şekilde protesto ediyoruz ve bundan sonra getirecekleri de protesto ediyoruz.
bahsettiğiniz sanatçı üç dilde ve ilgili e, parçalarını söyleyen bir sanatçı. Yani sadece Suriyeli sığınmacılara değil, Esenler halkına yönelik Türkçe şarkılar da seslendirdi. Ancak sizin kullandığınız, sizin kullandığınız ifade
Ya çok güzel, çok güzel, çok güzel. Demek ki Türkiye'de ekonomik kriz yok. Türk halkı çok mutlu, çok mesut. Sokaklardan toplamıyorlar gıdaları. Açlık yok, sefalet yok. Türk sanatçıları iş buluyorlar, her yerde şarkı söylüyorlar, para kazanıyorlar. Onun için biraz da Suriye kökenli, Lübnan kökenli sanatçıları getirip Türkiye'de şarkı söyletelim. Hadi canım sen de. Hadi canım sen de.
genelleme olarak
Tamam. Hadi canım sen de.
Ve, ve, ve bakın böyle, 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 böyle hakaret olmaz Türk milletinin aklına.
Sayın Vekilim.
Peki.
Böyle hakaret olmaz
Sayın Vekilim.
Sayın
Türk milletinin aklına.
Sayın Vekilim.
Başkanım, son sorumu sormak istiyorum müsaadenizle.
Siz, size, size, siz, siz, siz burada özgür basını temsil etmiyorsunuz kardeşim.
Bir dakika kardeşim, bir soralım diyorsun.
Ama biz sizin özgür basını temsil etmediğinizi, belediyenin sesi olduğunuzu bile bile son soru değil, beş soru bile sorabilirsiniz. Çünkü biz sizin gibi
Sayın Özdağ, pandemi sürecinde tasarruf tedbirleri altında yedi yirmi dört Esenler Haber Gazetesi'nin ilgi Esenler.
Evet.
Ülke önlemleri alınırken bugün Esenler Belediyesi dahil olmak üzere tüm belediyelerde tasarruf tedbirleri bir kenara gördüğümüz atılırken siz bugün bir çıkış yaptınız.
Evet.
Bu yönden e, Esenler halkı adına size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ama geç kaldınız. Niye geç kaldınız? Esenler'de gibi ilçelerde bu yalnız AK Partili belediye ilçeleri, e, belediyelerinde değil. Tüm belediyelerde.